Arkadaşlar sabah olmuş. Bakayım şöyle etrafa neler var ne yok. Siz mi geldiniz? Hoş geldiniz deadpies ailesi. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Gördüğünüz gibi burada fakir köpek var. Merhaba fakir köpek.
Birader şu espriyi bir daha yapma bak seni döverim.
İyi de kardeşim bu bir espri değil ki. Baksana resmen arkadaşlar fakirden köpek ya. Gel oğlum gel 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 gel. Arkadaşlar şunun tasmasını biraz çözeyim mesela. Gel bakalım oğlum, şunu çağırsam şöyle gelir mi arkadaşlar? Vallahi geliyor. Gördüğünüz gibi çok tatlı.
Ya birader yapma şunu ya, ne olur ya.
<laughs> Tamam tamam fakir, tamam yapmayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada fakir köpek var. Bunu şöyle bir bağlayalım, oturtturalım şuraya, tamamdır. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı. Gördüğünüz gibi tek blok serimizin yeni videosuyla sizlerleyiz. Ana orada ne var lan? Arkadaşlar gördüğünüz gibi yuvarlak bir yer var. Sanki bir gezegen gibi deadpies ailesi. Acaba orada ne var? Şimdi birazcık tek blok kırayım o zaman arkadaşlar. Oraya gidelim arkadaşlar ondan sonra da. Şöyle şöyle tek blokları gördüğünüz gibi kırıyoruz arkadaşlar. Tek bloğa yeni yeni eşyalar geldi. Bakın yeni yeni bloklar geldi deadpies ailesi. Allah Allah arkadaşlar olamaz olamaz olamaz. Olamaz deadpies ailesi. Ulan geberteceğim geberteceğim, gel buraya. Gel buraya gel buraya gel buraya. Aa gitti arkadaşlar, güzel. Tamam onu göndermeyi başardık. Sen de otur oğlum. Hadi bakalım kazmaya devam edelim.
Birader günaydın. Bak ne yapıyorum ben, televizyon kurdum, televizyon izliyorum.
Aman iyi alt ediyorsun. Sakın ha çalışma fakir. Aman bir yardımın dokunur kardeşim. Bak sakın. He, yardımın falan dokunur, Allah muhafaza yani. Arkadaşlar fakir de hep böyle zaten. Anca boş işlerle uğraşıyor. Aa arkadaşlar lapis çıktı. Bir dakika şunu bir öldürelim şöyle. Şöyle öldürelim. Tamamdır. Burada ne var? Aa arkadaşlar gördük. Arkadaşlar kazmaya devam ediyoruz deadpies ailesi. Tamamdır arkadaşlar. Vallahi deadpies ailesi şuraya daha yeni bir sandık yaptım tabi. Bakın arkadaşlar sizlere göstereyim. Nerede çerçöp var hepsi içinde arkadaşlar ya. Hani bir sürü bir eşya çıkıyor ama ne yapacağım onları bilmiyorum. Şöyle kazmaya devam edelim bakalım. Kaz kaz kaz, lapis çıktı. Güzel lapis çıktı. Güzel arkadaşlar, bloklar gördüğünüz gibi değişti. Elmas bile çıkabilir artık arkadaşlar. Haberiniz olsun. Mesela bakın demir çıktı. Tabi elması biz bayağı bulduk. Elmasa pek gereğimiz yok, ihtiyacımız yok. Farklı şeyler lazım değil mi lan?
He birader de hadi şu elmas küreye gidelim.
Kardeşim onu iyi dedin. O elmas küreye bizim gitmemiz lazım. Of arkadaşlar ateşli anahtar. Bu gördüğünüz gibi craft edilemiyor. Her türlü şey çıkıyor. Yani arkadaşlar nadirlik oranı çok yüksek. Güzel, onu bir alalım biz arkadaşlar. Şöyle birazcık daha kazdıktan sonra artık arkadaşlar o kareye gidebiliriz. Kare diyorum ya, daireye arkadaşlar. Tamamdır, burada ne çıktı? Evet bunlar ya hep aynı şeyler çıkıyor. Saçma sapan arkadaşlar. Şunları şöyle koy. Tamamdır, şunları içinin hepsini koyuyorum arkaya. Bunları sonra düzenleyeceğim ben. Ha, bir dakika, mermiyi de gönderdik ya. Mermiyi de attık. Tamamdır, şunları koy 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 koy. Tamamdır arkadaşlar, güzel. Şimdi deadpies ailesi kendime birazcık arkadaşlar odun alıp gidiyorum.
Hadi birader hadi ya.
Tamam be kardeşim, tamam, burada eşyalar var, onları da alalım. Arkadaşlar şu eşyaları da şuraya koy, hatta elmanın bir tanesini alayım arkadaşlar, belki lazım olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bizim anahtarlarımız var. Bu anahtarlar sandık çıkarsa karşımıza onları açmaya yarayacak. Şimdi bakalım burada başka ne var? Aha 50 tane odun var. Bunu birazcık oduna çevirdik miydi? Tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu bu ne ya, böyle böyle mi alacağım ben? Neyse alalım bakalım arkadaşlar. Şöyle hop, tamamdır deadpies ailesi.
Şunu da şöyle aldık mıydı? Tamamdır. Hadi gidelim.
Birader o adada ama değişik şeyler var bak.
Tamam be oğlum, bir şey olmaz, sen gel beni takip et. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi oraya doğru gidiyorum DeadPies ailesi. Şöyle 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 gidelim arkadaşlar. Hadi bismillah, sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın o adada değişik değişik zombiler var. Elmastan zombiler. Elmastan bir adaya gidiyoruz resmen fakir. Kesin iyidir var ya.
Ulan birader senin helikopter var şurada, onunla niye gitmiyoruz?
Ana doğru ya. O zaman sen bekleyeceksin, o helikopter tek kişilik.
Lan oğlum ben de geleyim ne olur.
Hayır kardeşim, olmaz. Şimdi arkadaşlar tabii bizde helikopter vardı. Onu unuttuk. Helikopterle gitmiyoruz. Bu yani saçma sapan arkadaşlar bloklarla gidiyoruz. Tamamdır arkadaşlar, şimdi helikopterde onların işlerini bitirip arkadaşlar oraya giriş yapacağım. Hadi bismillah arkadaşlar, şöyle birini indirdim. Hadi bakalım gelin lan buraya. Gelin lan gelin. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle. Oo ne oldu, gelemiyor musunuz? Arkaya helikopter ne güzel ya. Uça uça adamların işini bitiriyorum. Şöyle zombinin işlerini bitirelim arkadaşlar. Şöyle. Ulan gel lan buraya, ben seni böyle öldüreceğim. Al bakalım sana. Ulan gel lan buraya, al bakalım sana. Var mı lan başka? İyi, başka yok. Şimdi buradan aşağı ineceğim arkadaşlar bakalım. Tamamdır, şuradan şöyle inelim. Allah, bu ne lan? İşte bundan bahsediyordum DeadPies ailesi. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi yukarı doğru çıkalım şuradan şöyle. Şuradan çık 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 arkadaşlar. Bende elmas anahtarı, elmas kilidin anahtarı var. Elmas kilidin anahtarı olduğu için arkadaşlar ben de şimdi gideceğim, elmas kilidin anahtarını alacağım arkadaşlar. Ve onunla birlikte o şeyi açacağım arkadaşlar, kasayı, sandığı. Bakalım neler çıkacak. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle hop inelim hemen aşağı. Tamamdır. Şöyle hemen hızlı hızlı arkadaşlar iş yapalım şöyle. Tamamdır. Anda burada anahtar çok güzel. DeadPies ailesi, vallahi bu anahtarı şimdi kullanacağız. Bakalım neler çıkacak, çok merak ediyorum.
Birader nereye?
Geliyorum kardeşim, bekle.
Ulan senden adam olmaz birader, düşeceksin oğlum.
Ya hadi oradan fakir, ben düşmem ya. Şöyle arkadaşlar inelim şuradan şöyle aşağı doğru. Hop şuradan hemen in arkadaşlar, in, in, çok merak ediyorum. Hop açtım vallahi anahtarı arkadaşlar, kilidini. Tamamdır. Bakalım ne çıktı. Oh, bu ne lan? Roket çıktı. İnanamıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi roket falan çıktı. Uzaya gidebileceğiz. İşte ben de hep bunu istemişimdir. Uzaya gitmek arkadaşlar. Uzaya gitmek. Tamamdır, şimdi hemen şuradan şöyle gidelim arkadaşlar.
Ne çıktı lan birader söyle.
Tamam kardeşim söyleyeceğim, merak etme. Arkaya şuradan şöyle park edelim, şuraya bakalım. Tamamdır arkadaşlar, park ettik. Şimdi DeadPies ailesi eşyalarımın hepsini buraya bırakacağım arkadaşlar ve uzaya gideceğim. Arkadaşlar çok merak ediyorum. Gördüğünüz gibi artık uzaya gidebileceğim. Şimdi arkadaşlar şunları bir takmayı deneyelim bakalım. Şöyle, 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 şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tüpü falan da taktım. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir bayrağımız var. Bu bizim bayrağımız olacak arkadaşlar. Uzaya bu bayrağı koyabileceğiz.
Vay canına, uzaya mı gidiyoruz birader?
Aynen öyle kardeşim. Uzaya gidiyoruz fakir. Şimdi bayrağımızı yapalım arkadaşlar. Bayrağımızın adı gördüğünüz gibi buradan deadpies olsun arkadaşlar. Ve bayrağımız da arkadaşlar Türk bayrağı olsun. Ben Türk bayrağı yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle şöyle arkadaşlar. Şöyle bir tane de şunu atalım. Gördüğünüz gibi Türk bayrağına benzetmeye çalıştım arkadaşlar. Güzel. Gördüğünüz gibi bayrağımız burada çıkıyor. Şimdi artık gidebiliriz. Gel fakir gel. Şimdi arkaya roketi şöyle koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Çok iyi çok iyi çok iyi. Hop burada koyduk fakir. Gidiyoruz kardeşim. Hadi tutun.
Geliyorum birader, hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uzaya gidiyoruz. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 arkadaşlar. Uzaya doğru şu anda kalkışı gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi tek blok adamızdan uzaya doğru gidiyoruz. İnşallah başımıza bir iş gelmez arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz DeadPies ailesi. Hadi bismillah. Çok garip bir uzaya gideceğiz arkadaşlar sanırım. Allah, o neydi lan? Uydu. Evet, dünya ayaklarımızın altında gördüğünüz gibi tek blok arkadaşlar tabii ki. Şimdi gördüğünüz gibi gidiyoruz fakir.
Birader evet, nereye gideceğiz?
Kardeşim nereye gideceğiz biliyor musun? Asteroidlere gitmek istiyorum ben arkadaşlar. Olamaz DeadPies ailesi. Aa, uzaya geldim. Olamaz arkadaşlar, olamaz. Şurada da şunların işlerini bitirmem lazım. Ulan merminin sesi falan gelmiyor. Sesler çok azaldı arkadaşlar. Şöyle şunların işini bitirelim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Gel lan buraya, gel lan buraya. Arkaya gördüğünüz gibi çok tehlikeli şunlar. Fakir.
Birader ne yapacağız burada lan, Allah belanı vermesin, niye buraya getirdin bizi?
Kardeşim ne bileyim ben ya. Ne bileyim işte, geldik. Ulan arkadaşlar var ya, bunlar benim çok sinirimi bozuyor. Al bakalım sana şöyle. Sen de gel, sen de gel. Al, al abicim, al abicim, al abicim. Sen de gel, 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 gel. Hadi bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi geliyorlar. Ulan çok var bunlardan burada ya. Uzaya bak, dehşet bir yer. Şuradan aşağı düşmeyelim de aman diyeyim arkaya, öleceğim ya.
Birader bana saldırmıyorlar.
Kardeşim sen de uzaylısın ya, benziyorsun ya, herhalde ondan olabilir fakir. Şöyle arkadaşlar şunların işini bitirelim. Tamamdır DeadPies ailesi. Şöyle al bakalım sana şöyle, tamamdır. Şöyle sen de al. Dur bakalım arkadaşlar. Şimdi onun da işini bitireceğim de. Her yer uzaylı arkadaşlar ya. Her yer uzaylı canavar dolu. Şöyle hadi ulan geber he. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi roketimiz bunun içinde arkadaşlar bu arada. Roket bizle birlikte geldi. Fakir çok tehlikeli duruyor bu uzay.
Harbiden lan.
Şuna bakın arkadaşlar mesela ya. Mesela ha bu arada dur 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 dur, bayrağımızı asalım arkadaşlar şuraya. Tam bayrağımızı şöyle koyuyorum arkadaşlar. Hop koydum. Tamamdır DeadPies ailesi. Dalgalan şanlı Türk bayrağı, dalgalan. Evet, dalgalanıyor gördüğünüz gibi bayrağımız, çok iyi.
Birader demek bura böyleymiş he.
Evet kardeşim çok enteresanmış. Ben sıkıldım buradan, başka bir yere gidelim. Şöyle binelim arkadaşlar. Fakir tutun.
Tutunuyorum birader, tamam hadi gidelim.
Hadi bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi gideceğiz. Fakir de binersin inşallah. Bak hala binmiyor bak. 10 saniye.
Son anda bineceğim, son anda.
İyi tamam kardeşim, son anda bin. Hadi bakalım arkadaşlar.
Allah gidiyoruz.
Harbiden gidiyoruz arkaya. Aa şurada dünya var. Bakın tam şurada arkadaşlar. Gördünüz mü? Vallahi dünya arkadaşlar ya. Vay be, çok enteresan bir yer arkadaşlar. Uzay boşluğu acayipmiş ama çok korkunç arkadaşlar.
Harbiden lan birader aşırı korkunç. Nereye gideceğiz?
Kardeşim nereye gideceğiz biliyor musun? Mars'a mı Venüs'e gideceğiz? Ya da şuraya mı gitsek? Yok, buraya gitmeyelim. Venüs'e gidelim arkadaşlar. Lan nereye geldik fakir?
Ne bileyim oğlum nereye geldik, bu ne birader? Nereye getirdin bizi lan? Çok sıcak burası, acayip sıcak.
Harbiden acayip sıcak. Olamaz arkadaşlar. Olamaz ya. Cidden vallahi olamaz böyle bir şey arkadaşlar. Bir yere geldik ama nereye geldik bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi ineceğim bakalım. Hop indim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Birader ne kadar tehlikeli duruyor lan.
Harbiden lan her yer lav arkadaşlar. Sıcacık arkadaşlar. Dumanlar çıkıyor. Ulan böyle dünya mı olur? Allah'tan burada yaşamıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bile dayanamıyorum arkadaşlar.
Bakın zıpladıkça mı oluyor? Niye böyle geliyor? Allah Allah. Vallahi deadpies ailesi, ben inanamıyorum.
Birader ben de inanamıyorum, ne yapacağız?
Ne bileyim ne yapacağız fakir ya. Neredesin kardeşim? Buraya mı gittin? Nereye gittin?
Ben gelmeye korkuyorum, buradayım, görmüyor musun?
Neredesin lan? Ha hadi gördüm, tamam kardeşim. Arkadaşlar ben Mars'ı hiç sevmedim. Mars'ı diyorum, Venüs'ü hiç sevmedim. Bir de Mars'a gideriz buradan belki. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma beni sağ sol çıkan iki tane süper ama süper videoları tıklayın. Hepinizi çok seviyorum deadpies ailesi. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağ sol çıkan iki tane süper ama süper videoları tıklamayı unutmayın. Onlar da çok güzel videolar arkadaşlar. Sağ solda çıktı iki tane, hadi tıkla tıkla tıkla. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Her yerden fişek çarpıyor. Ne?